Süreyya Üzmez diyor ki sezonun son programında çok lezzetli bir tarif veriyorum Merve diyor. E, Lezzetin Rotası Instagram adresinden de bu hesaptan takip edebilirsiniz onu. E, bakınız ne paylaşıyor bizimle.
Bugün deniz mahsullü börek konumuz. Börek Türk halkının vazgeçemediği bir lezzettir. Yine yufka olsun ama içinde dünyanın en kaliteli hayvansal proteini olan balık olsun. Balığı da pastırma şeklinde yaptık. Bu böreğin adına deniz mahsullü paçanga böreği dedik. Balık pastırmasının tarifini daha önce vermiştim.
Nasıl yapacağız peki? Ayıklanmış bir balığımız var.
Balığımız var.
Biz Mersin balığını kullanıyoruz bugün.
Evet.
Ne yapacağız?
Tuz ve şekerimiz var.
Tuz ve şekeri karıştırıyoruz.
Karıştırıyoruz. Evet.
Yatak yaptık balığımıza ve yine üzerini kapatıyoruz tuz ve şeker karışımıyla.
Evet. Evet. Balığımızı kapatıyoruz şimdi. Evet.
Yatak bir iki parmak kalınlığında olacak. kırk sekiz saat bunu buzdolabında bekletiyoruz. kırk sekiz saat buzdolabında beklettiğiniz e, tuz ve şeker karışımında beklettiğiniz fileto balığı çıkarın, fırçayla tamamen temizleyin. Temizledikten sonra e, yine tepsiye koyun, üzerini çemenle kaplayın.
Ha. Ustamız bu e, tuzun içindeki, şekerin içindeki balığı alıp çemene koydu. Gösterebilir misiniz, balık orada mı?
Tabii ki. Evet.
Bakın, önce tuzda bekletiyoruz, sonra da çemende bekletiyoruz. Zaten kendi kendine pişmiş oluyor balık.
Tabii ki.
İşte bu yaptığımız pastırma, balık pastırma.
İki haftada oluşan pastırma. Paçanga böreği yapmak için pastırmaları ince ince hale getiriyorsunuz. Biberleri de ince jülyen şeklinde yapıyorsunuz. Maydanoz, domates ve rendelenmiş kaşar. Deniz mahsulü paçanga böreğini vazgeçilmez yapmış. Ben çok beğendim. E, müthiş bir lezzet. Afiyet olsun.